Selam, 19 Ocak gün sonu veriyorum. Cuma günü. 7,5 saat çalıştım. Çalıştığım şeyler problem, fonksiyon, geometri ve kimya. Artık çalışma sistemim bu şekilde. Hani koçlukla artık çok daha hani rahat hissediyorum. Çok daha rahat ilerlediğimi hissediyorum. Bu şekilde koçlukla devam edeceğim artık. Çünkü hani koçluk sistemine geçtiğimden andan itibaren, hani o geçtiğim andan itibaren inanılmaz bir rahatlık vardı üstümde. Fakat bugün gündelik işlerle vesaire bazı şeylerle meşgul olduğum için ve dışarı çıkmam gerektiği için hani kendi şeyim dışında, kontrolüm dışında birazcık bende de var. Aslında direkt günü bitirebilirdim ama bitiremedim. Çok yani şurada 2-3 kısımlık bir şey kaldı. Onu da yarın gün içerisinde bitireceğim zaten. Çalışmalar şimdilik bu şekilde gidiyor. Yani Cuma günü 18 Ocağı kapattım. Ya kapatmadım aslında, yapılacak şeyler vardı, onları bitireceğim işte. Onun dışında şey soruları geliyor. İşte hani koçluğu ne yaptın, kimden aldın, ne yapıyorsun, fiyatı ne, bilmem ne falan, ücreti ne daha doğrusu. Yani koçluk kısmında dediğim gibi detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum. Hani koçum ve hani koç, ya ben şöyle söyleyeyim. Ben normalde 3 senedir falan bu şeylerin içindeyim. Koçluk firmalarının diyeyim, koçluk sistemlerinin içindeyim. Ama şey değil. Yani koçluk almıyordum ben. Koçluk firmasında çalışıyordum. Orada işte sosyal medya gönderilerini tasarlıyordum, ne bileyim. Onların işte bazı hesap yönetimleri olsun vesaire. O tarz bir rol alıyordum yani. Öyle bir çalışıyordum. Uzaktan çalışıyordum. 11'deyken, 12'deyken falan bayağı çalıştım. Online tabii. Bu hani çalışmalarda her zaman şeyi deneyimleme şansım oluyordu. Hani zaten görüyoruz yani işte bir sistem var. Bu sistem nasıl çalışıyor? İçerideki dönen olaylar vesaire vesaire. Tam bir koçluk gurmesiyim diyebilirim aslında. Çünkü bu işin, sektörün içindeydim hep. Ve prime dönemindeyken koçluk sistemlerinin hani bu prime dönemi vardı. O da ne zaman işte 2 sene önce falan hani tam böyle parladığı ve yükseldiği bir dönem vardı koçluk sistemlerinin. Ben o zaman işte çalışıyordum. Firma ismi vermeyeyim, etik olmaz. Neyse işte yani şu an çalıştığım koçluk sisteminden epey memnunum. Koçumdan zaten memnunum. Onun dışında dediğim gibi koçlukla ilgili detaylı bir video istersen, detaylı bir çalışma istersen gelebilir. Ha, burada şey düşünme sakın. Ha işte bu bize koçluk indirimi ayarlayacak.
Oradan onun yolunu yapıyor. İşte koçluk için böyle reklam çalışması yapacak. Oradan bir şeyler kazanacak falan diye. Yani bunu sana dobra bir şekilde söylüyorum. Öyle bir şey yok. Ben hani sana şu an bir şey yapıyorsam onu hani cidden fayda sağlamak adına yapıyorum. Yani tabii ki de belki bir çalışma vesaire olabilir. Koçlukta hani bir indirim ayarlayabilirim, konuşabilirim vesaire. Gerçekten istekli ve yeterli düzeyde katılım olursa. Fakat hani benim esas amacım sana mesela faydalı olmak. Çok yakında hani çok büyük bir Aydın Yayınları'nın çekilişini yapacağım. Onun da mesela esas amacım ne? Sana faydalı olmak. Yani çünkü ben hani şey değilim. Bu işe başladığım, bu iş de değil aslında. Hani bu video atmaya başladığımda benim ilk eleştirdiğim şeylerden, benim ilk diğer videolarım oranla çok izlenen videom reklam yapanlara karşı isyanımdı. Çünkü sizi aslında kullanıyorlar. Yani nasıl diyeyim? Siz onların için bir şey değilsiniz. Yani böyle bir arkadaş değilsiniz. Ne bileyim bir kardeş değilsiniz. Bir hani sınav arkadaşı, sınıf arkadaşı gibi değilsiniz. Tamamen sayıdan ibaretsiniz onlar için, haberiniz olsun. Hani bunu duyup da şok olan varsa, aa ben işte çok seviyorum onu bilmem ne, hani içerik üreticisini takip ettiğim kişiden bahsediyorum. Tabii ki de benim gibi düşünen insanlar da var mı? Var. Ama az. Hani geneli sosyal medyanın, sadece YKS sektöründen bahsetmiyorum. Pek çok alanda içerik üretenler için sen aslında sayıdan ibaretsin. Sadece sayıdan ibaretsin, haberin olsun. Pek çok insan için. Hani ben sosyal medyayı sadece bu değil, profesyonel olarak yaptığım dönemlerde de hani biliyorum yapan kişilerden vesaire firmalardan. Sen onlar için tamamen sayıdan ibaretsin ama benim kanalımda şöyle bir durum var. Sen benim için sayıdan ibaret olsaydın eğer, bunu şuradan anlayabilirsin. Hani bu bize söylüyor ama kendisi de o tarz eleştirdiği insanlar gibi mi acaba diye düşündüğünde her zaman ben sana şunu söyleyebilirim. Eğer sen benim için sayıdan ibaret olsaydın ben sana şu an gecenin kaç 4'ü 5'inde video çekmezdim. Gecenin 4'ü 5'inde video çekmeyi de geçtim. Ben sana her gün içerik atardım. Çünkü sosyal medyada altın kural her zaman günlük düzenli içerik atmaktır. Günlük düzenli içerik atan bir insanın hesaplarının, tırnak içerisinde söylüyorum, patlamama gibi bir ihtimali yok. Ya o yüzden ve sen benim için yine tekrar söylüyorum sayıdan ibaret değilsin ki sayıdan ibaret olsaydın ben her zaman şunu ön planda tutardım. Kanala abone ol, videoyu beğen, ne bileyim işte çekilişe katıl, çekilişe katılmak için işte şunları şunları yapacaksın, oradan şunu yapacaksın, bunu yapacaksın vesaire vesaire değil. Hani ben eğer hani öyle bir amacım olsaydı zaten bu tarz şeyler yapardım ki yapmıyorum, biliyorsun bunu da.
Hani onun dışında hani eğer böyle bir düşüncesi olan vesaire varsa, bu arada videoları 1080'de izleyin arkadaşlar. Çünkü telefondan çektiğim için şey oluyor. Ne denir adına yani FPS'te düşüş olabiliyor. O yüzden hani videoları 1080'de izlemenizi tavsiye ediyorum. Kameradan, ay, telefondan çekiyorum ya. Her neyse yani dediğim gibi sosyal medyada hani böyle bir durum var. Ha bu arada ben işte yok şöyle videolar yok böyle videolar falan derken kimseye hani isim yazmanıza falan da gerek yok. Kimseye hani direkt olarak hedef aldığım da yok. Ben sadece bu işin, bu sektörün genelinden bahsediyorum. Şöyle de bir durum var. Bu her zaman geçerli. Bir şey bedavaysa ürün genelde siz oluyorsunuz. Yani bunun da farkına varmak lazım. Yani burada hiç kimse hiçbir şey babasının hayrına yapmıyor. Hani ben buraya bir iş gözüyle bakmıyorum, bir sektör gözüyle bakmıyorum çok. Çünkü bu benim kişisel şeyim, yani kişisel hesabım ve hani ben profesyonel olarak çalışsaydım çok daha farklı bir politikayla ilerlerdim ama şu an onu yapmıyorum. Çünkü hani benim teknik tarafta aslında size içerik üretirken kendi kişiliğimden bahsediyorum. Ben kendi kişiliğimin profesyonel tarafı da var. Fakat ben hani bunu birine hizmet verdiğimde ya da ne bileyim <clears throat> bir oluşumda, bir startupta ya da bir işletmede çalıştığım zaman bu politikayı uyguluyorum. Kesinlikle siz bu politikaya dahil değilsiniz. Ya da benim bu politikaya uygulayan personam, yani benim bu politikayı uygulayan kişiliğim tamamen size karşı geçerli olmayan bir şey. Onun dışında hani söylemek istediğim pek fazla başka bir şey yok. Durumlar hani şimdilik bu şekilde. Dediğim gibi içerikler bu şekilde günlük gelecek. Şimdilik böyle. Bu şekilde gidiyor. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi yakında zaten bir çekiliş de gelir. Bir şeyler veririz. Ya bir şeyler veririz dedim. Yani şey demek istiyorum. İstediğin ya, genel talep neyse onu yollarım isteyen kişiye. İsteyen kişiye yollarım dedim. Yine of yanlış konuşuyorum işte ilerleyen saatlerin dolayı yine ilerleyen saatlerin zararı diyebilirim. İşte çekiliş yaparız, kazanan kişiye yollarız. Çekiliş yaparız, kazanan kişiye yollarız. Hani ne olursa o şekilde ilerleriz. Yani bu süreç içerisinde hem ekonomik olarak hem ne bileyim profesyonel demişim, hem maddi olarak hem manevi olarak bu motivasyon kısmında işte çok çalışmak, az uyumak. Şimdi gideceğim 3 saat 3 saat uyuyacağım. Bak çalışacağım <laughs> diyecektim. Çalışmaya ne kadar odaklandıysam gidip 3 saat uyuyacağım. Sonra kalkıp hemen makine gibi tekrardan devam. Çünkü Çünkü akılsız başın cezasını, ceremesini az uykuyla ödeyerek programı başarılı bir şekilde geç kalmadan mümkün mertebe en düzeniyle, layıkıyla devam ettirmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar biz boşu boşuna yazmıyoruz buraya. Sen de biliyorsun zaten. Onun dışında hani başka söyleyebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok herhalde. Hani dediğim gibi çok sağlam zaten içerikler geliyor. Şu an modun düşük mü, niye böyle konuşuyorsun falan diye soracak olan varsa eğer söyleyeyim. Çok uykum var arkadaşlar. Şu an inanılmaz uykum var. Elim ayağım titriyor daha doğrusu ama şu an size belli etmemeye çalışıyorum. Onun dışında çok sağlam işte motivasyon bakış açıları diyebilirim daha doğrusu. Saman alevi gibi olan şeyler değil de daha çok sizi uzun dönem masada tutacağına inandığım ve beni uzun dönem masada tutan şeylerden bahsedeceğim. Bunlar hani tek tek videolarda gelecek. Hem bu tarz günlük videolar aralarında da hani bu tarz sohbet tarzı olsun ki güzel bir bağ kuralım istiyorum. Hani şey olur ya mesela, sahura kalkarsın, yani Müslümanlar için söylüyorum ben. Sahura kalkarsın işte, böyle hani gece ailenle yapılan sohbet vardır ya, böyle hafif uykulu yemek sonrası. Şu an birazcık onun tadında ilerliyor video. Dediğim gibi deneme videosu zaten gelecek. Sadece kaynağın kargodan gelmesini bekliyorum. Gelir gelmez çok sağlam bir deneme videosu çekeceğim. Netlerini eğer ne bileyim işte 30'u hiç görmediysen atıyorum 30'u nasıl görebileceğini, 30'u kesin göreceksin demiyorum çünkü bu tamamen seninle alakalı bir noktada. Onun dışında 30 35 30 arası yapıyorsan onu nasıl 35 üstüne çıkartacağını, 35-40 arası yapıyorsan da süreyi nasıl azaltacağından bahsedeceğim. Aslında o videoyu izledikten sonra Türkçe denemelerine bakış açın komple değişebilir. Onun dışında dediğim gibi hani Aydın Yayınlarından <clears throat> artık hani çok sağlam çekilişler gelecek. Ha bu arada aşağıya ben Aydın Yayınları'yla hani bu aralar çok sık duyacaksınız adını. Çünkü Aydın Yayınları'nı siz de kullanacaksınız. Size de hediye edeceğim. Aşağı şey yazmana hiç gerek yok. Ya işte ben Bızlık Yayınları'nı kullanıyorum. Bence Bızlık Yayınları işte fizik dersinde daha iyi falan. Hani yazmana gerek yok çünkü atıyorum Bızlık Yayınları fizikte daha iyiyse bu sefer matematikte de Aydın daha iyi. Yani iyi kötü zaten göreceli bir şey de. Hani onları yazmaya gerek yok. Çünkü bu boş bir şey. Yani boş bir yorum, boş bir eleştiri olur. Zaten ikimiz de şunun farkındayız. Bir dersten kimse genelde bir yayın çözmüyor.
Yani bir yayın çözmen için yayının içinde çok fazla sorun olması lazım. Hani öyle bir şey de hani mümkün değil. Hiçbir yayın grubu için mümkün değil. Yani sen duydun mu ben sadece bızık yayınlarını çözüp girdim diye? Hayır, duymadın. Ya mesela en basit bir örnek vereceğim. 3T'nin Eyüp Bey kampını çözen birisi genelde gider yanına bir tane daha soru bankası alır ya. Hani bu da onun gibi yani. Genelde bir yayın çözmüyoruz. Onun dışında hani şimdilik söyleyebileceğim şeyler bunlar. Birazcık da kalem çevireyim, hani böyle YKS derece öğrencisi gibi olsun dedim. Kendine çok iyi bak, varsa bir isteğin, bir şeyin, ne bileyim söylemek istediğim video hakkında olumlu ya da olumsuz eleştiriler aşağıya yazabilirsin. Bir daha bu kadar uykulu video çekme. Biz senin en hayvan gibi motive halini de istiyoruz diye bir eleştirin varsa ona da eyvallah aşağı yazabilirsin. Kendine çok iyi bak. 13 dakika olmuş. Kusura bakma 13 dakikanı aldım. Hakkını helal et. Yarın görüşürüz. Uykulu uykulu devam. Ya 3 saat uyuyacağım. Sonra tekrardan aynen devam. Çünkü zorundayız arkadaşlar. Motivasyonla alakalı değil her zaman bazı şeyler. Neyse ben uyuyacağım. Uyudukça, uykum geldikçe saçmalıyorum. Kendine çok iyi bak. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kal. Dediğim gibi senden tek bir beklentim aşağıda aktif bir ortam oluşturman. Onun dışında Discord sunucu linki, ne bileyim Instagram, cartçut falan aşağıda zaten. Spotify Ders Podcast linki de aşağıda. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.